Arkadaşlar selamünaleyküm, Aksoy Tuning kanalına hoş gelmişsiniz. Valla biliyorsunuz ki benim arabam normal Higron'dur ama R Line tampon işte ya arabayı komple zindan siyah yapacağız. Yani bu biraz Passat'tan zindan Passat'a dönecek. Passat benim arabası olacak. Valla onun için İslam abiye gelmişiz. İnşallah güzel şeyler olacak. Bakalım hep beraber birlikte aracımızı görelim. Oğlum valla kanalı takip edip abone olup beğeni atmazsanız valla sizi keleşle tararım ha. <laughs> Valla arkadaşlar şimdi yemin edeyim çok güzel olmuş. Bak parçaları hazırlamışız. La göstersene bana güzel, bak tamponumuz burada. Bu R Line. <laughs> Bu zengin tamponu. Bak burada yan marşpiyelerimiz var. Şurada arka difüzör. Bu difüzördür.
Hı hı.
Bu adı nedir bunun?
Difüzör.
İşte kötü arabanın kötü. <laughs> Ulan burada bizi dumana boğdun oğlum vay. Ulan oğlum bu keleş gibi de gelir ya. Ama olsun ha, güzeldir.
Geniş git, geniş git.
Doğan'ı bekleyeceğim. Ha? Zindan. Gör şimdi zindanı gör sen. Biliyorum ben sana ne yapacağımı.
Önünü görmeyecek değil mi?
Harbi mıho kör olacak.
Ne diyorsun abi?
Vallahi ben bir şey diyemiyorum. Anlamadığım iş.
Keserim. Yapamaz.
Olmaz olmaz.
Bün bas gaza işte sana tas kafa, var mısın yok musun benimle bu yarışa?
Gel gel yaklaş oğlum yaklaş gel. Bak bu kimdir biliyorsun?
Bayrama kadar ben sana halledeceğim işi.
Bak bu Aksoy'un delisidir. <laughs> Ulan bu delidir ama. Kim delidir lan? Ya o oynuyorum ya sana ne ya Allah Allah.
Oynama bunlarla ya.
Niye ne, ne ki bu?
Kırarsın. Kırarsın.
Hey, ulan bundan bir tane benim arabaya yapar mı ya?
Yaparız ya. Pas atma araba.
He oraya posa değil lan.
Tamam yaparız.
Söz mü?
Söz.
Yalancı kötüsü.
Söz.
<laughs> Vay. Selam aleyküm. Miho in the house. Kimi de müzik. Vay. <laughs> Selam aleyküm. Hani benim posatım nerede he? Çaldılar beni posatı. Ulan bu ne oğlum, burada ne yapıyorsunuz ya? He olay arabamız bitmiş. Aksoy'a gelmiş şimdi arabamızı almaya. Ama ben diyorum ki bence Miho'yu bitirelim. Bence Doğan'la devam edelim.
Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kardeşim.
Başrol oyuncusunun yanına gidelim gel.
Hadi İslam abinin yanına geçelim. Ne haber abi?
İyi abicim hoş geldin.
Selamünaleyküm, hoş bulduk abi. Heyecan var abi biraz. Yok değil. Kanka bir şey söyleyeceğim. Sen bunların hepsini koyacaksın. <laughs>
Niye? Ne var ki burada? Doğal olman lazım ya.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Videolarda ne kadar rahatsın?
Rahatım abi.
Ta aynı şekilde.
Bu, burada da rahatım abi.
Ha bizim kamera para almıyor bizden.
Sıkıntı yok.
Çekerken para alıyor musun Barış?
Alıyorum, versene parayı.
Kanka kredi kartı olur mu?
Nakit ver bakayım.
Kredi kartı var lan.
Bir beş lira olacaktı benim cebimde ama.
Al.
Abi bunu bayram sonunda veririm sana.
Kartını geri ver. Bu arada arkadaşlar herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Videomuza geçelim. Doğan burada arabasını merak ediyor.
Black Mamba, kara yılan, cız.
Özür dilerim.
Bol saat.
He, Higron, Jotonis yok. Ama efekt yok.
Bence ama Efe'ye gerek yok. Sen şu suratını öyle yapıyorsun ya bak yap. Bak ah.
Hey. <laughs>
Aynı olmadı mı? Vallahi aynı oldu. Sadece efekte daha fazla oluyor. Ama böyle yapıyorsun ya yine aynı yani.
Ben şey
Böyle mi diyorsun abi?
Seni tanıyorlar ya bazen.
düşünüyorum biliyor musun?
Nasıl tanıyorlar?
Doğru söylüyorsun abi.
Tanı tanıyorlar yolda bazen.
Haklısın. Tanıyorlar abi, doğru.
Bu o değil mi diyorlar mesela.
Evet.
E nasıl tanıyorsun senin suratına efekt olunca?
E tam olmayınca da yine benziyor abi.
O efekt senin için yapılmış.
<laughs>
Passat R Line body kitini yaptık arkadaşlar.
Kar...
Arabayı komple siyah istedi. Her şeyi siyah olsun dedi. Sadece krom plakalıkta Aksoy Tuning yazısı dedi, krom olabilir. Geri kalan her şey siyah olsun. Hatta onu da istemedi de ben ısrar edince <laughs> kalsın artık dedi.
<laughs> Yok canı sağ olsun. Hiç sıkıntı yok.
Yok bunu da...
Arabanın her yeri, her yeri siyah. Camları, jantı, her tarafını siyah yaptık. Stop, stop folyosu, far folyosu, hepsini siyah yaptık. Hepsini anlatmayalım. Zaten biraz sonra açacağız arabayı, göreceğiz.
Kankam heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım kanka. Hem de Kurban Bayramı'nın da heyecanı var. Buradan bütün kardeşlerimin, büyüklerimin, küçüklerimin ellerinden, gözlerinden öpüyorum. Artık açsak mı? <laughs> Dayanamayacağım çünkü. <laughs>
Bence de açalım.
Hı.
Çok heyecanlı. Açalım mı?
Ben böyle yan arkadan çekeceğim.
Ha?
Açalım.
Açalım mı?
Açalım.
Açalım mı?
Açalım!
Açıyoruz.
Wow! Cam tavanı siyah Passat. <laughs> Çok güzel olmuş maşallah. Bayıldım abi, beğenmek ne kelime. Hele şu Amerikan parklar, O L E D'ler falan, o karartmayla mükemmel odak olmuş bence.
Harbiden de simsiyah ya.
Karayılanı Black Mamba.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Hele bakalım.
Vallahi elinize kolunuza sağlık abi.
Bak Barış, Allah'ın aşkına gel gel. Bak R Line logosunu bile siyah yaptı ya. Bak R Line logosu, bunun normalde kırmızıydı. Bunu bile siyah yaptı. Her şey siyah olsun dedi ya.
Ya şu plakada çok güzel olmuş.
Olmuş mu?
Keşke şu plakada siyah olsa.
Aa. O plaka siyah olduğu zaman sana her gün böyle
<laughs>
Doktor.
yazarlar, affetmezler.
Reçete.
Bence de yazılması lazım. Arkaya bakalım Barış. Gel. Hadi bakalım. Gel. Gel. Arka stop. Gel. Passat.
Olsa.
Bak gel şöyle. Bak burada A'yı koymamışız. O'yu koymuşuz. Armalarımız kromdu. Bunlar siyah oldu. Stoplarımızın çerçevesi.
Arada bir süt verelim. Arkadaşlar Doğan'ın arabasını yaptık. Kapkara bir şey oldu. Arabayı zenci yaptık. Zencilerden hoşlanıyormuş Doğan. Bunu da öğrenmiş olduk. Buradan zenci arkadaşlara duyurulur.
Tövbe. Arkadaşlar abone olun butonunu buraya bırakıyorum. Bu videoya iki yüz bin izlenim. En az beş yüz bin like.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. on bin tane aboneye sekiz buçuk farı benden hediye.
Aha.
Senin takipçilerinden on bin kişi YouTube'a takibi aldığı an sekiz buçuk far hediye edeceğim sana.
Oy. Se sekiz buçuk. Ulan oğlum yeni kasa for stop diyorlar. Takip edin, takip edin. Abone olun lo. Vay.
Stop demedi yalnız sade far.
Ya far stop dedi bana ne, ben, ben sözünü almışım.
Video, videoda eğer stop dediysem okey.
Vallahi ben sözünü. Tamam.
Sekiz buçuk far.
Far stop.
Far.
Stop. Tamam öldürdü. Şu an şu an bizi vurdu. İslam abi kalbimizden yaraladı. La takip edin, abone olun, abone. Şş, abone olun. Aksoy Tuning'le kalın. Hoşça kalın.
Aksoy Tuning'de kalın, hoşça kalın.